Evet arkadaşlar, merhabalar. Bugün sizlerle Medieval Dynasty de işçileri nasıl yönlendirebiliriz? İşçilere nasıl nasıl görev verebiliriz? Bunları anlatacağım. Ee, ve işçilerden nasıl faydalanabiliriz? Öncelik olarak e, yönetim açtığımız zaman bakıyoruz, kırk tane nüfusa sahibim ben. Tahmin edersem bunların en az on tanesi çocuktur diye düşünüyorum. Bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, sekiz tane çocuğumuz var. otuz iki tane yetişkin insanımız var ve bu otuz iki tane insanı bir şekilde ne yapıyoruz? Çalıştırıyoruz. Bu arada hasar görmüş evler var. Bunları bir şekilde tamir ederiz sonra. Şu an acelesi yok. Yeteri kadar durumları yüksek zaten. Ee, şimdi şöyle yapıyoruz. Başlı gıda deposundan başlayalım. Şimdi gıda deposuna girdikten sonra detaylarımızı açıyoruz. Detaylardan sonra burada bakıyoruz ki gıda deposunda Norberta diye bir kadın çalışıyor ve bu kadın satıcı ve becerileri var. Şimdi becerilere göre de insanları yerleştirdiğimiz zaman daha çok katkı ve daha çok e, katkı aldığımız için hanedanlık puanımız da ona göre daha çok yükseliyor. Ne kadar çok katkı o kadar çok hanedanlık puanı yükseltilmesi anlamına geliyor. Şimdi bu gıda deposunda artık çok önemli bir şey yok. Zaten bunlar da satıcı oluyor genelde. Şimdi odunluğumuzun birinde bir tane işçimiz yok. Buraya bir işçi atamamız lazım kesinlikle. Çünkü odun bu oyundaki en önemli unsurlardan biri. Her şeyi odunla yapıyoruz. Ve ekstra olarak da yakmalık oduna ihtiyacımız oluyor. Yakmalık odun da insanlar inanılmaz derecede tüketiyor ve çok fazla yakmalık oduna ihtiyacımız oluyor. O yüzden odun, odun ne kadar çok odunluk yaparsanız sizin için o kadar karlı bir durum olur. Şimdi şurada bir tane odunluğumuz var. Bir kişi çalışıyor. Açıyoruz detayları. Arnold çalışıyormuş. Arnold kardeşimizin ruh hali otuz bir yaşındaymış. Ruh hali yüzde yirmi üç. Mesleği oduncuymuş. Becerileri üçmüş. Yani becerisi aslında gayet iyi bir durumda. Ee, ağaç. Bu arada şuna çok dikkat etmeniz gerekiyor. Ağaç kesmeye, kütük ve çubuk toplamaya yarayan bir işçi binasıdır. Çalışma menzili elli metredir. Orman içine inşa edilmelidir. Yani odunluğu ormanın içine inşa edersek kat ve kat bu kişilerden e, verim alabiliriz. Onun dışında odunluk ikiyi açtık. Odunluk ikide iki kişi çalışıyor. Bunların da becerileri gördüğümüz üzere üç üç. E, Şimdi odunluk iki olduğu için no, ne diyor? Çalışma menzili yüz metreye kadar çıkar ve eski sürümüne nazaran daha fazla işçi kapasitesine sahip oluyormuş. Gayet mantıklı. Ee, bu arada şimdi odunluk ikiyi açtığımız için ben odunluk bir ve odunluk iki tane odunluk bir var. Bu iki tane odunlukları yok edip onun yerine bir tane odunluk iki dikeceğim. Böylelikle dört tane işçi çalıştırabileceğim. Ekstra bir tane bina fazlam olacak. Yani ekstra bir bina daha dikebileceğim. Bu gayet güzel bir şey. Ee, ne yapabiliriz? Kaynak deposunun birini daha yıkabiliriz. Çünkü kaynak deposu ikimiz var ve bu ikisi zaten yeteri, yeterli olarak, e, yeterli olacaktır. Onun dışında ahıra giriyoruz. Açıyoruz. Şimdi ahırda iki kişi çalışıyor. Bunlardan birisi arazi işçisi, diğeri diğeri de ise çiftçi. Şimdi burada normalde dört kişi çalışıyordu. Fakat bunlar evlenmişler. Çocukları olduğu için bu burada çalışan iki tane kadın anne olduğu için çalışamıyor. Böyle bir oyunda bir böyle bir sıkıntımız var. Çalışan işçiler e, nasıl diyeyim? Yani anne olursa çalışamıyor ve eskiden çalıştığı bölümde de bir boşluk yaratıyor. Boşluk yarattıktan sonra da doğal olarak bunları kullanamıyoruz. Ne oluyor? Bunlar bize hep zarar tabii ki de. Ama tabii e, erkekli ve kızlı olarak bütün her bir bireyi aynı eve topladığımız için doğal olarak çocuk oluyor. Ondan dolayı da e, ne yapacağız? Yapacak bir şey yok. Bekleyeceğiz. Bir an önce daha fazla geçip daha fazla hanedandaki kişi sayısına erişmeye çalışmamız gerekiyor. Öte yandan da çocukların büyümesini bekliyoruz. Çünkü çocuklar e, zannetmiyorsam üç yaşına geldikleri zaman ortalıkta dolaşıyorlar piç gibi. E, ondan dolayı anneleri de çalışmaya geri dönüyorlar. Şimdi burada zaten iki kişi çalışıyor. Güzel. Kümese bakıyoruz. Kümeste benim hatun çalışıyor. Evlendiğim kişi. Becerileri zaten gördüğünüz üzere altı. Çok yüksek bir beceriye sahip olduğu için çok fazla ee, verim alıyorum. Yani günde en az on tane, bir tane tavuğum var. Günde on tane yumurta elde ediyorum. Bu gayet güzel bir şey. Onun dışında avcılık kulübesine geliyoruz. Avcılık kulübesine genelde e, toplayıcıları gördüğünüz üzere iki beceriye sahip olan kişileri toplayıcıya atadım. Avcılık seviyesi yüksek olan dört ve üç olan beceriye sahip olan kişileri de avcılığa atadım. Yani bunlar gidiyor avlanıyorlar. Toplayıcılar da işte taş topluyorlar, o, e, ne bileyim mantar topluyorlar. İşte et met topluyorlar, yün topluyorlar vesaire, bunları topluyorlar. Böyle o yüzden güzel. Şu an balıkçı kulübemiz en verimli olan şeydir. Balıkçı kulübesine bayılıyorum. Yalnız buraya daha yüksek becerisi olan birine atarsak ee, bize daha çok katkı sağlar. Bu balıkçı kulübesi. Atölyeye bakıyoruz. Atölyemize gelelim. Dikiş. Dikiş üçümüz var. Dikiş üçte bizim Tobrava diye bir terzimiz var. Bu kadın çalışıyor. Bunun becerisi de iki. Bu da çok az. Aslında bunları bir düzene çekmemiz gerekiyor ki full randıman alalım.
Ee, şimdi öncelikle neyden başlayalım demiştik? Balıkçı kulübesinden. Univit. Univit'e bakalım. Univit'i açıyoruz abi. Ee, ben mi göremiyorum? Neredeyse? Univit. Şimdi bu adam balıkçı. Bu adam balıkçı. Bu adamın aslında daha çok neye yeteneği varmış? Madenciliğe. Gördüğünüz üzere madenciliğe yeteneği çokmuş. Ama bizim şu an madencilikle ilgili herhangi bir e, o sistemimiz olmadığı için bunu madenciliğe atayamayız. O yüzden balıkçılıkta devam etsin. O yüzden de ruh hali yüzde dört muhtemelen. Ruh halleri de çok önemli. Ne kadar yüksek ruh hali o kadar çok verim demektir. Ama zamanla becerisi artacaktır diye düşünüyorum. Ee, hancı. Mesela bu adamın, bu kadın bir defa kesinlikle hancı olmaması gerekiyor. Bu kadını hancılıktan çıkartıyorum. Bu kadını e, kesinlikle Koraman'la değiştiriyorum. Niye derseniz çünkü bunun becerileri buna göre kat kat fazla. O yüzden Baldiva'yı hemen atayalım. Ne yapıyoruz abi? Avcı kulübesi, şey, e, avcı kulübesine geliyorum. Ee, şöyle yapalım. Balıkçı kulübesine gelelim. Bunu buradan çıkaralım. Yerine Baldiva'yı atayalım. Aa, bunu da ikiymiş. Pardon. Biz Baldiva'yı e, bir yere atayamıyoruz. Çünkü bunun da zaten yeteneği ikiymiş. Yeteneği yüksek olan bir tek Anıt var. Bu da oduncuymuş. Bu adamı e, balıkçılığa atayıp aslında madenciliği de yüksekmiş bunun. Ama ben bunu şöyle yapalım o zaman. Bunu buradan kaldıralım. Buraya işçi atayalım. Ve ben buraya Anıl'ı atayım. Balıkçı olarak çalışsın. Onun dışında şimdi e, bakıyoruz nerelerimiz boş. E, şimdi tavernadakilere bakıyoruz. Baldiva çalışıyor burada. Bunun becerisi üçtü. Buraya çok boş bir adam atsak daha iyi olur abi. Taverna birdeki hancımız da becerisi üçmüş. Zanaat yapıyor. Güzel. <clears throat> Atölyede simobitimiz gayet iyi. Avcı kulübemiz çalışıyor. Odunluğun biri boş kaldı. Şimdi bakıyoruz. Boşta kalan bir kişi var mı? Bogna var. Bogna gayet boşta. Ne iş yapabilir abi bu? Ee, iş yerine ata diyoruz. Ve bunu odunluğa atıyoruz. Gitsin odunlukta çalışsın.
Ee, onun dışında Han Emir'imiz var. üç yaşında boşta olan. Ee, İgvar'ımız boşta. Ee, sonra Unüvet'imiz boşta. Bunları bir yerlere yerleştir. Ahıra mesela. Ahıra çiftçi bize ee, bunu atabiliriz. Bunu arazi işçisi olarak atayalım. Bir kişi daha atacağız. İkmar. Bunun da iki derecesi. Bunu da çiftçi olarak atayalım. Ne oldu? Bu şekilde atadık. Yalnız e, tabii şu an becerileri çok düşük olan insanlar elde etmişim. Ondan dolayı becerilerimiz gayet bok gibi. O yüzden çok fazla verim alamıyoruz. Ama şu an şu anlık boşta hiçbir tane işçimiz yok. Bu güzel bir şey. Şu an bütün işçilerimiz çalışıyor. Bir tek şu anneler çalışmıyor. Anneler dediklerimiz bunlar sadece anne. O yüzden hiçbir yerde çalışmıyor bunlar. Ama onun dışında şu an bütün boşlayan herkes buna iş yeri atamıyoruz. Çünkü köylü çalışmak için çok küçük diyor. Hanemir lan ben üç yaşında çalışıyordum lan. Bu altına sıçıp sıçıp geziyor ortalıkta. Neyse. Ee, bu kadını biz madenci değil de diplomat tarzı yapsaydık ama bu ruh hali düşmüş. Neyse çok önemli değil. Çoğalacaktır ruh hali. Ee, şu an gayet iyiyiz. O yüzden kapatıyoruz ve oyunumuza dönüyoruz. Şimdi günümüz yeni başladı arkadaşlar. Saatimiz sabahın yedisi. Yapmamız gerekenlerden biri, en önemlisi gidip şu ünlem işaretli olan kişilerden görevlerimizi almak. Başlayalım. Birincisi bu. Hah. Evet kardeşim. Niye istek? Ne diyorsun? Yardımcı olabilir miyim? Tabii ki olabilirim. Ailem açlıktan kıvranıyor. Avlanmadığı için eve yemek götüremiyorum. Aynı zamanda yemek alacak e, sikkemiz de yok. Lütfen bize biraz yemek getir. Ödül olarak sana hayatta kalmanın püf noktasını öğretebilirim. Tamam. Bunu aldık. Aç avcı. Hiç aç avcı olur mu? Çok saçma. Bakalım bu ne bize? Bu ne istiyormuş? Aslında yardım etsen fena ama tarlayı genişletemiyor. Çok ağaç ve hesabı birkaç gün giderim. Tabii ki. Çok güzel. İki tane şeyimiz var. Şimdi sonra bir ve iki. Şu ikisini de alırsak harika işler başaracağımızı düşünüyorum. Bu arada bizim taş baltamız var yanımızda. Demirimiz var. Meşalemiz var. Etimiz var. Sikkemiz var. Güzel. Şu an gerekli olan bütün her şey var. Kilomuz kaç? on üç. Harika. Birçok şey elde edebiliriz. Şu an gidip diğer görevleri de aldıktan sonra başlayalım işimize.
Du, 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 du. Bu arada harika bir köy yapacağım arkadaşlar. Şu an köyüm birazcık dağınık ve düzensiz ama bir şekilde toparlayacağım. Ee, harika bir işçilikle, mükemmel bir tasarım, mimari tasarımla mükemmel bir köy yapacağım. Hanedanlığımız mükemmel olacak. Ee, bir önceki videolarımda zaten para nasıl kolay kazanılır, neler yapılır, bunlarla ilgili bir detaylı şeyler anlatmıştım. Videoyu beğenirsiniz, beğenmezsiniz çok umurumda değil ama bir like atın be. Atsan ne olacak sanki, alt tarafı tıklayacaksın. Adam hasta etmeyin. <laughs> Evet. Bakalım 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 ne görevler varmış. Şu Inigos'ta bir, bir hikayesi devam ettiremedik arkadaş. Gelecek etkinlikleri bekleyip bekle deyip duruyor. Yok, bu değil. Şu. Yardımcı olabilir miyim? Delikanlı yardımla dün gece korkunç bir fırtına evimizi aradı. Evimizi aradı. Ödüllendireceğim. Tamam. Sana da yardım edeceğiz. Ev yeni inşası. Ne istiyorsun bizden? İki kütük. Aa siktir. Sıva istiyor ya. Sıva, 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 sıva. Sıva çok sıkıntılı. Kuduz diyor. Beş tane. Bu ne istiyor abi? Kesilen ağaç. yirmi tane ağaç kesmemizi istiyor. Tamam, güzel. üç, iki tanesini kesin yapabiliyoruz ama sıva birazcık can sıkıyor. Bir saniye geliyorum. Evet. Devam edelim. Bu oyun henüz çok yeni. Daha alfa sürümü sıfır iki. Geçen sıfır iki nokta sıfır üçtü. Şu an sıfır iki nokta bir nokta iki. Birkaç değişiklikler geldi. Biraz seslerle oynadılar. Ok fırlatma sesleri değişti. Mızrak sesleri değişti. Birkaç şey eklediler. Oyun gitgide e, gelişecek ve birçok yenilikler olacak. Bir dur bakalım bey baba. Sattığım mallara bir bakayım. Şunları benden bir al bakayım ya. Eyvallah.
Sağ olasın. Bir şekilde ben gideyim. Ablacığım sen kesin kurt murt öldürmemi istiyorsun ya. Ne istiyorsun bizden? Şimdi beslenecek boğazlar. yedi tane et, iki tane dut istiyor. Abi. Dut. Dutu ee, bakalım nereden bulacağız? Dutun mevsimi mi acaba ya yazın? Abi normal şartlarda yüz tane dut görürüm. Şu an burada bir tane bile dut yok. Çok iyi. Nice. Bir sürü dut toplayabiliriz burada. Toplamışken toplayalım da dut da iyi para yapıyor ya. Çünkü bir seferde çok fazla veriyor. Çok mantıklı oluyor. Ve tanesini bir sikkeden satıyoruz diye hatırlıyorum, yanlış hatırlamıyorsam. Tamam, güzel. Şu kadını bir işini halledelim. Neredesin ablacığım? Oo, dünyanın dutu var burada arkadaşlar. Para kasmanın kolay yollarından biri. Dut alıp satacaksın abi. Bir seferde beş tane çekiyorsun. Harika değil mi? Aman tanrım. Ömrümüz dut toplamakla geçti.
Biliyorum çok sıkıcı ama bunları yapmak istedim. Al ablacığım sen şu etinle. Şimdi bakalım dutlar ne kadar para yapıyor. Gel ablacığım sen şu sattığın mallara bir bak bakalım. Dutun tanesi bir sikke arkadaşlar. Bunun hepsini satıyorum. iki yüz elli sikke indiregandi anında, gördünüz değil mi? üç, üç dakika falan sürmedi, sürdü sürmedi. Dutları topladım, parayı gömdüm. Şimdi e, kaldı diğer iki görev. Şu ağaç görevini çok kolay yaparız. Şu aç avcıyı da yaparız ama şu ev inşasında sıva muhabbeti birazcık bizim canımızı sıkan noktalardan biri. E, onu kolay kolay halledemeyeceğiz. O birazcık can sıkıcı. Şöyle etkinliğimizi de açalım. Ee, bu görevi de teslim edelim adama. Böylelikle hem haneden puanı, puanı kasıyoruz hem de gelişmek için birçok şey katıyor bize. Teknolojimizi geliştiriyoruz. Bütün her şeyi açmış oluyoruz. Hem de para kasmış oluyoruz. Tabii bu işleri daha seri ve hızlı bir şekilde yaparsanız siz daha çok şey kazanırsınız. Bu ağaçları ben e, bizim köye yakın keseyim de direkt kesip işi bitireyim. E, bizim avcılar falan sonradan toplar zaten. Bu dut işi iyi ya. Ben bir dut alanı bulup şöyle bir bin tane falan dut toplayıp bin sikkeyi indireganda hop yapayım. Çok mantıklı bir işmiş. beş ağaç oldu. altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, evet son üç. Güzel. Bunun şeyi bitti. Artı otuz şöhret aldık. Güzel. Diğeri neymiş? Aç avcı. Kuzu dili otumuz beş x tut, on bir tane de et istiyor bizden. Daha çok şey istiyor. Dutumuz hazır. Kedi dili otu lazımmış. Onu da hemen şöyle kuzu dili otu. Bu da hazır. on bir tane de et götürdük mü bu adamın işi bitiyor. Aslında hanedanlığımı ileriden çekip komple bu alana yapacağım abi. Buraya yapacağım. Köprü möprü her yere yakın. Çok bok gibi yerleştim. Bu alanı komple tarla yapmayı düşünüyorum. Közde pişmiş etimiz çok az ve bu bizi gerçekten sıkıntıya sokuyor. Bizim acilen bir şekilde közde pişmiş ete odaklanmamız gerekiyor. Tavernada çalışan işçi sayısını arttırmam gerekiyor. Ona bir bakmam lazım. Tavernada kaç kişi çalışıyor? Gel lan buraya, nereye gidiyorsun? Aç avcı. Hadi güle güle. Şu an bütün görevleri yapmış bulunmaktayız. Bu, bu şekilde çalışarak e, ne yapıyorsunuz? Kendinizi, yönetiminizi, teknolojinizi, hanedanlığınızı geliştiriyorsunuz. Bu arada şu taverna ikide bir kişi çalışıyor. Buraya kesinlikle bir işçi atamam gerekiyor. Nereden çeksem bu işçiyi diye bilemedim. Belki e, avcı kulübesinden birini çeksem ki bilemedim ama kaynak deposunu, gıda deposunda bir kişi çalışıyor. Kaynakta bir kişi çalışıyor. İşçilerimizin olmaması sıkıntı. Bakacağız. Bir şekilde halledeceğim onu da. Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.